Herkese cümleten selamünaleyküm. Bugün sizlerle beraber YouTube kanalımın ilk videosunu çekiyorum. Ana kanalımda. Abone olup like atarsanız sevinirim. Şimdilik keyifli seyirler diliyorum. Bugün bir arkadaşımın evini yapacağım. Yani bir tane arkadaşım işte. İsmi Burak. Soyadı da İbur. Burak İbur yani. Yani neyse. İlk önce buraya Burak Yibur yazalım. O kankamın evini yapacağım bugün. Ya dur çekil ya. Şarjım da az ha, neyse. Biraz daha şarja takarız. Sıkıntı yok kardeş. Burak Yibur yazalım şuraya. Yibur. Evet, Burak Yibur yazdım buraya. Onun evini yapacağız. Sizin de evimi yapmamı istiyorsanız yorumlara benim de evimi yapar mısın derseniz sevinirim. Allah küçük yapmayız da dur. Eşyaları koyalım. Şöyle Burak. Burak'ın evini yapıyorum. Berke abinin de yaparız. Gamer var ya. Onun da yaparız. Şu ana kadar herkesin evini yaptık. Sizin de yapmamı istiyor musunuz kardeşler? Yorumlara yazın. Sırayla teker teker hepsini yapacağım. Aylardır da vallahi şey yapmıyorduk. Biraz küçük oldu ama neyse olsun. Burak İbur var ya. Herhalde o YouTube bıraktı. Ya da işleri vardır, o yüzden video atamıyordur. Adam bir de videoları silmiş. Onun kanalına da abone olursanız sevinirim. Ya kanala dönerse çok iyi olur vallahi. O çocuğu çok seviyorum vallahi. O da beni çok seviyor vallahi. Şu anda kanalın kapandığını bilmiyor ama bilirse umarım abone olur ve like atar bu videoya da. Bakalım videoyu görünce yorum yazacak mı? Ben de bilmiyorum. Şöyle yazalım. Yapalım şöyle. Bu arada artık küfür etmeyeceğim. Bu arada Emir Baba Pro kanalında, yani o kanalda PUBG Mobile videosu var. Onda biraz küfürlüydü. Neden diye soracak olursanız benim biliyorsunuz kanalım vardı 1000 abonelik. O kapandığı için yani ben böyle sinirden bu hale geldim. Ama artık gelmedim çünkü birazcık abone de yükselmiş. Bu arada teşekkür ediyorum. İlerlerde belki yine yükseliriz. Ya bir çekilin ya. Çekil. Allah Allah.
Kanalda küfürlü yorumlar yazmazsanız sevinirim bu arada artık. Kuralları söyleyeceğim hatta ben yani topluluk açılırsa yazacağım. Şimdi Burak'ın şeyini şöyle yapalım. Onun yaşı 11. Şöyle onun yaşı 11. Herhalde 2014 doğumlu. Evet biraz ya çekil ya şuradan. Allah'ım yarabbim bak. Bak bana bak. Seni döverim ben sana, hayırdır oğlum. Oğlum bak defol git şuradan, beni sinir etme, tamam mı? Ya şu şeyleri kaldır, dur şunu kaldır. Cam. Şunu da al. Senin ağzına uçarım. Yürü git lan ağzına kırdım. Şerefsiz. Neyse. Şöyle Burak'ın ya. Sırayla herkesin yaptık. Hoppa. Eğer onunla Minecraft oynarsak sürpriz yapacağım ona. Hatta bu videoyu görür belki. O da belki kendi evini yapar, bilmiyorum. Neyse. O da Minecraft oynuyor mu bilmiyorum. Öyle yani, neden yapıyor diye soracak olursanız evleri ben yani sizleri sevdiğim için yapıyorum. Sevmediğim kişilere yapmıyorum çünkü onlar beni sevmiyor. Ben de onları sevmiyorum. Yani beni sevmeyeni ben sevmem kardeşim. Sevmiyorsan kanalından defol git yani. Mesela bir tane Burak Bülbül var. O beni sevmiyor mesela. Ben de onu sevmiyorum. Mesela onu kanaldan gizledim. Bu benim arkadaşım falan değil. Bu arada Burak Yibur değil ha. Burak Bülbül. Başka bir tane daha Burak var. Onu hiç sevmiyorum mesela. Şerefsizin teki. Beni sevmiyormuş. Sevmiyorsan ben de seni sevmem. Bana ne oğlum? Allah Allah. Ben de seni sevmiyorum yani. Sen beni seversen ben de seni severim yani. Ama sevmiyorsan yallah Konya'ya yani. Onu hatta şeyden de atacağım ya. Burak Bülbül müdür? Burak Külkül müdür? Nedir vallahi? Futbol arkadaşlıktan da atacağım. O benim arkadaşım falan değil. Bir de beni sevmiyor utanmadan. Bir de geliyor bir de ikide bir. Vallahi şerefsiz. Bu arada Burak İbur şey, Burak sana demiyorum ha, şey. Başka bir Burak var ya, ona diyorum. Sana demiyorum yani kanka, sen beni seviyorsun ya, ben de seni seviyorum. İkide bir geliyor. 1-0 yok, 1-0 En-Nesyri yok, şu bu yok, 5-2 yendik. Ya kardeşim anladık. Ya 1 tamam, 2 tamam, 3 tamam, 4 tamam.
3 3 4 5 6 7 8 9 10 20 kere yazıyor ya, yemin ederim. 20 30 40 50 kere yazıyor. Yeter vallahi. Ya anladık anladık. Neden ikide bir aynı şeyleri yazıyor? Bir yok 1-0 En-Nesyri. Anladık anladık. Ben de o zaman yenersek bak. Ben de Fenerbahçe'yi yenersek ben de ona göstereceğim, tamam mı? Sevmiyorsan sevme, bana ne ya? Allah Allah. Sanki ben seni çok seviyorum da. Mal yemin ederim ya, mal. Mal yemin ederim, şerefsiz. Mala bak ya. Malın önden gidelim resmen. Bunlar YouTuber olmaz, bunlar çöpçü olur oğlum. Bunlar engelli olur. Anca. Harbi diyorum. Bir de 16 yaşındayım diyor. Aynen aynen. Sen 16 yaşında değilsin. 16 yaşında olsa böyle demezsin. Yemin ederim bu tamam 16 yaşında tamam da ama bu terbiye, yani bu terbiye almamış yani bunu valla dalgasına demiyorum ha, yani gerçek diyorum ya, bunu ailesi terbiye öğretmemiş bak. Ya tamam 16 yaşındasın tamam da ya terbiye öğrenmedin mi sen oğlum ha? Aile sana terbiye öğretmedin mi? Oğlum şunu yapma, şunu bunu yapma falan atıyorum yani. Dalga geçmiyorum yani, yanlış anlamadım öyle kanka. Neyse biz Burak'ın evini yapalım. Seninle konuşamıyorum ya, Allah'ım delireceğim. Seninle ne arkadaşlığım var ne dostum var. Hiçbir şeyin değilsin. Sen beni sevmiyorsun bile. Sen beni sevmiyorsan ben de seni sevmem oğlum. Beni sevmeyenler ben niye seveyim ki? Allah Allah. Mesela okulda da bazıları beni sevmiyor. Sevmeyin kardeşim, bana ne? Sanki ben sizi çok seviyorum da Allah'ım yarabbim ya Resulallah ya. Ama seven arkadaşlarım, ben de sizi seviyorum. Teşekkür ederim. Sizler benim en iyi dostlarımsınız. Şöyle yapalım. Bu arada Emir Baba Pro kanalındaki neden aboneler düştü lan harbiden? Ya şu şike mudur nedir? Yeter artık lan. Şöyle. Şöyle kardeş. Şöyle. Arkadaşlar ve kardeşler, yorumlara şey yazarsınız sevinirim. Burak Bülbül engelli diye yazarsınız sevinirim. Ona abone bile olmayın sakın. Abonesine bakmayın yani, engelli bir de. Utanmadan mal mal diyor bir de. 1-0 En-Nesyri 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 diyor. Ben de sana o aynı skoru söylemezsem benim de adım Emir değil. Ben de sana aynı skoru diyeyim de hoşuna gidiyor. Bu arada Fener'le maçımız var ha 15 Şubat'ta.
Ya şurada Burak buraya ev yapıyorum. Sen geliyorsun. 1-0 En-Nesyri Enes ya, yürü git ya. Neyse, şimdi Burak'ın evini şöyle yapalım. Allah beğenir mi bilmiyorum, neyse. Eğer beğenmezse değiştiririm. Evet kardeşler. Ev bitmiş bir Burak İbur. İşte böyle benim arkadaşım, en sevdiğim. Onun evini böyle şekilde yaptık. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.